Bazen uyanırsın ve için tanımlayamadığın bir boşluk kaplar. Hayatın ilerliyordur ama sen duruyorsundur. Aynı insanlarla, aynı sohbetlerle, aynı sorunlarla dolu bir döngünün içindesindir. Bir noktada kendine şu soruyu sorarsın. Benim hayatımı kim şekillendiriyor? Hiç düşündün mü? Çevrendeki insanlar kim olduğunu belirliyor. Ama onları sen seçiyor musun yoksa farkında olmadan mı kabul ediyorsun? Bir odanın içinde tek bir çürük meyve varsa zamanla diğerlerini de bozar. Yanındaki insanlar seni yukarı çekiyor mu yoksa fark ettirmeden aşağı mı çekiyor? Eğer farkında olmadan hayatına yanlış insanları aldıysan, nasıl bir dönüşüm yaşarsan yaşa. Seni geriye çeken bir ağırlık hep olacak. Şimdi basit bir test yapalım. Hayallerinden bahsettiğinde seni küçümseyen biri var mı? Bir konuda heyecanlandığında sürekli negatif yorum yapan insanlar çevrende mi? Başarılarını desteklemek yerine alay eden arkadaşların var mı? Eğer cevabın evetse, hayatının en büyük sorunu dışarıdan değil, içeriden geliyor. Çünkü gelişmek sadece yeni şeyler öğrenmek değil, eski ve zararlı şeyleri geride bırakmaktır. Şimdi önündeki en kritik soruya gelelim. Yanındaki insanlar seni nasıl etkiliyor? Bunu anlamanın en kolay yolu en çok vakit geçirdiğin beş kişiyi analiz etmektir. Çünkü insan en sık görüştüğü kişilerin ortalamasıdır. Eğer o ortalama seni ileri taşımıyorsa freni çekilmiş bir arabada hızlanmaya çalışıyorsun demektir. Peki nasıl fark edebilirsin? Bir gün boyunca dikkat et. Sohbetlerinizin çoğu dedikodu, şikayet, negatif yorumlar ve geçmişte kalan konular üzerine mi? Eğer öyleyse bu insanlar hayatında ilerlemeni istemeyen birer sabit ağırlık olabilir. Bazı insanlar seni sadece rahatsızlık duymayacağın kadar aşağı çeker. Anlık bir mutluluk verirler ama uzun vadede seni bir yere götürmezler. Bazıları da fark ettirmeden senin tüm enerjini emerler. Ama işin en acı tarafı şudur. Bazen bu insanlar en yakınların olabilir. İşte bu yüzden bu konu üzerine düşünmekten kaçarsan değişim asla mümkün olmaz. Eğer bugün bu soruları kendine soruyorsan içten içe bir şeylerin değişmesi gerektiğini zaten biliyorsun demektir. Peki bu insanları hayatından çıkarmak mı zor yoksa kendi hayatını onların elinde tutmak mı? Eğer bu noktaya kadar geldiysen şimdi çok daha derin bir konuya girmeye hazırsın. Çünkü sadece çevremiz değil, beynimiz de bizi yönlendiriyor. Sıradaki bölümde seni engelleyen düşünce tuzaklarını keşfedeceğiz ve nasıl özgürleşebileceğini konuşacağız. Bazen bir şeyleri değiştirmek istersin ama nereden başlayacağını bilemezsin. Aklına bir fikir gelir, heyecanlanırsın. Sonra bir ses yükselir. Ya başarısız olursam ya da zaten çok geç kaldım. İşte bu ses, farkında olmadan seni olduğun yerde tutan en büyük engel. Zihnin bazen en büyük dostun, bazen de en tehlikeli düşmanın olabilir. Özellikle değişim zamanı geldiğinde seni rahat bölgede tutmaya çalışan binlerce bahane üretir. Bugüne kadar başlamak istediğin ama başlamadığın şeyleri bir düşün. Gerçekten zamanın mı yoktu yoksa bahanelerin mi fazlaydı? Beynimiz her zaman alışkanlıklara sadık kalmayı sever. Yeni bir şey yapmaya kalkıştığında ona en büyük engeli koyan şey yine sensin. Hedeflerine ulaşamamanın sebebi her zaman dış etkenler değildir. Bazen sadece yanlış inançlarla büyütülmüş, seni sınırlandıran düşüncelerle yıllarca yaşadığın içindir. Şimdi düşün, şu cümlelerden hangisi sana tanıdık geliyor? Başlamam için daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Şimdi sırası değil, daha iyi bir zamanda yaparım. Bunu yapacak yeteneğe sahip değilim.
Eğer bunlardan biri bile aklına geldiyse işte bu senin görünmez zincirin. Çünkü hayatındaki en büyük hapishane yapamam kelimesidir. Çevrendeki insanları değiştirmek önemli ama zihnindeki bu zincirleri kırmadan hiçbir değişim kalıcı olmaz. Peki bu düşünceler nereden geliyor? Çocukluğundan itibaren seni şekillendiren inançlardan, toplumdan, başarısızlık korkusundan. Ama işin iyi yanı şu: beynin öğrendiği her şeyi yeniden programlayabilir. Başarı ve özgüven sihirli bir şekilde bir günde ortaya çıkmaz. Ama kendini neyin durdurduğunu fark ettiğin an değişim başlar. Şimdi seni gerçekten engelleyen şeyin ne olduğunu bulman gerekiyor. İlk adım bu kısıtlayıcı düşünceleri fark etmek. Çünkü fark ettiğin her şey kontrol edebileceğin bir şeye dönüşür. Ama sadece fark etmek yeterli değil. Bu düşünceleri nasıl değiştireceğini de bilmelisin. İşte sıradaki bölümde zihnini nasıl yeniden programlayacağını ve kendi hayatının gerçek kontrolünü nasıl ele alacağını konuşacağız. Şimdiye kadar fark ettin değil mi? Seni en çok durduran şey dışarıdaki insanlar değil, kendi iç sesin. Ama işin iyi yanı şu, o sesi değiştirmek mümkün. Çoğu insan zihin gücünü hafife alır. Ama bugüne kadar hayatında başardığın her şey önce bir düşünceyle başladı. Bir şeyi yapabileceğine inandığında yollar açıldı. Yapamayacağını düşündüğünde ise kapılar kapandı. Şimdi kendine şu soruyu sor. Ben bugüne kadar kendime hangi hikayeyi anlattım? Ben zengin olamam. Çünkü hep böyle yaşadım. Ben disiplinli biri değilim. Çünkü hep işleri yarım bıraktım. Ben şanslı biri değilim. Çünkü hayat hep zor geçti. Bu düşüncelerin ortak noktası ne biliyor musun? Hepsi geçmişten gelen sınırlar. Ama geçmişin geleceğini belirlemek zorunda değil. Eğer zihnin seni şu an olduğun noktaya getirdiyse onu başka bir noktaya götürebilecek güce de sahipsin. Zihnini yeniden programlamanın üç adımı kelimelerini değiştir. Beynine verdiğin komutlar onun nasıl çalışacağını belirler. Ben başarısızım dediğinde beynin sadece bunu kanıtlayacak şeyleri görmeye başlar. Ama ben öğreniyorum, gelişiyorum dediğinde odak noktan değişir. Kimleri dinlediğini seç, zihin maruz kaldığı şeylerle şekillenir. Eğer sürekli başarısızlık hikayeleri, olumsuz haberler, şikayet eden insanlar dinliyorsan bir süre sonra kendin de öyle düşünmeye başlarsın. Zihnine ne koyduğuna dikkat et. Eyleme geç. En büyük değişim harekete geçtiğin anda başlar. Ne kadar okursan oku, ne kadar izlersen izle. Eğer bir şey yapmıyorsan zihnin eski kalıplarına geri dönecek. Yeni bir kimlik inşa etmek için küçük de olsa her gün bir adım atmalısın. Eğer bugün düşündüğün şeyler bir yıl sonra seni olmak istediğin yere götürmüyorsa o düşünceleri değiştirme zamanı gelmiştir. Çünkü hayatında köklü bir değişim yaratmak için önce zihnindeki yapıyı değiştirmen gerekir. Ve işte en önemli nokta, bu zihinsel dönüşüm seni sadece daha güçlü biri yapmayacak. Aynı zamanda çevrendeki her şeye bakış açını değiştirecek. Çünkü şimdiye kadar kendini durduran şeyleri fark ettiğine göre sıradaki adım zamanı nasıl yöneteceğini bilmek. Eğer bugüne kadar vaktim yok bahanesine sığındıysan sıradaki bölüm seni gerçekten şaşırtacak. Zamanı kontrol etmeyi öğrendiğinde hayatındaki her şey nasıl hızla değişir birlikte göreceğiz. Her gün aynı şeyi söylüyorsun. Bugün çok yoğundum, zamanım yoktu. Ama gerçekte zamanın mı yoktu? Yoksa onu nasıl yöneteceğini mi bilmiyordun?
Düşünsene, her gün yirmi dört saatin var. Bu bir yılda sekiz bin yedi yüz altmış saat demek. O halde neden bazı insanlar aynı yirmi dört saatte servet inşa ederken bazıları yerinde sayıyor? Çünkü zaman yönetimi aslında hayat yönetimidir. Eğer hayatında kaos varsa zamanın hiçbir zaman yetmeyecektir. Eğer önceliklerin belirsizse hep yetişemediğin şeylerden şikayet edeceksin. Ama eğer zamanı sen yönetirsen hayatın da değişmeye başlar. Meşgul olmak, üretken olmak değildir. Sürekli koşturuyor ama hiçbir yere varamıyorsan yanlış şeylere odaklanıyorsun demektir. Gerçekten seni ileri taşıyan şeyleri mi, gizli zaman hırsızları telefonda, amaçsızca gezindiğin saatler, sadece beş dakika bakayım diye girip iki saat kaldığın sosyal medya, seni aşağı çeken insanlarla geçirilen gereksiz vakit. Şimdi kendine sor, bugün gerçekten neye zaman ayırdım? Eğer yanıtın seni geliştirecek bir şey değilse, işte burada zamanın nereye gittiğini anlıyorsun. Zamanı kontrol etmenin üç kuralı: zaman günlüğü tut, bir gün boyunca yaptıklarını yaz. Şaşırtıcı bir şekilde en çok zamanını harcadığın şeyin farkında bile olmadığını göreceksin. seksen, ne yirmi kuralı: hayatında gerçekten sonuç getiren şeylere odaklan. yüzde seksen zamanını harcadığın şeyler genellikle yüzde yirmi katkı sağlar. Ama gerçekten önemli yüzde yirmilik işler sonuçların yüzde seksenini yaratır. Yapay aciliyeti yarat. İnsanlar genellikle işleri bitirecekleri süre kadar uzatır. Eğer bir göreve bir hafta verirsen bir haftada biter. Eğer sadece bir gün verirsen bir günde biter. Kendi zaman sınırlarını bilinçli olarak daraltmayı öğren. Gerçek şu: vaktim yok, bir bahane. Asıl mesele bu benim önceliğim değil demek. Ama eğer hayatında büyük değişimler istiyorsan zamanı yönetmeyi öğrenmelisin. Çünkü sıradaki adım sadece zamanı yönetmek değil, onu para ve özgürlüğe dönüştürmek. Eğer vaktim yok diyerek hep erteliyorsan sıradaki bölümde gerçekten şaşıracaksın. Zamanı nasıl bir servete dönüştürebileceğini anlatacağız. Zaman yönetimini öğrendiğinde hayatındaki her şey değişmeye başlıyor. Ama burada durmamalısın. Çünkü zaman sadece bir kaynak değil, aynı zamanda bir yatırım aracıdır. Çoğu insan zamanını harcar, paraya dönüştürebileceği anları farkında bile olmadan boşa akıtır. Ama bazıları zamanı öyle bir kullanır ki bir gün gelir özgürlüğünü satın alır. Peki sen hangi taraftasın? Zamanını tüketenlerden mi yoksa onu çoğaltanlardan mı? Zamanını paraya dönüştürenin üç güçlü yolu: pasif gelir mantığını anla. Bir işi her gün yapmak zorundaysan sen zamanını satıyorsun. Ama bir şeyi bir kere yapıp tekrar tekrar kazanmaya başlarsan işte o zaman zamanı paraya çeviriyorsun. Örneğin dijital ürünler satmak, e-kitaplar, online kurslar, şablonlar, bir içerik oluşturup uzun vadeli izlenmelerden para kazanmak, yatırım yaparak paranı çalıştırmak. Çoğu insan sadece para kazanmanın yollarını öğrenmez ve bu yüzden ömür boyu zamanını satmaya devam eder. Ama sen farklı olabilirsin. Zamanını doğru insanlara ve işlere yatır.
En çok kiminle vakit geçiriyorsun? En çok hangi işlere saatlerini veriyorsun? Eğer seni ileri taşımayan insanlara ve işleri bitirmeyen şeylere zamanını harcıyorsan senin için çalışan bir düzen kuramazsın. Hayatına şu iki soruyla yön ver. Bugün yaptığım şeyler bana bir yıl sonra nasıl bir sonuç getirecek? Bu işe ya da insana zaman ayırmak bana gerçekten geri dönüş sağlıyor mu? Eğer cevabın hayırsa o şey hayatında fazla yer kaplıyor demektir. Zamanı kendi lehine çalıştır. Her gün aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar bekleyemezsin. Gün içinde kendine beyaz boşluklar oluştur. Beyaz boşluk ne demek? Her gün zihnini ve bedenini geliştirecek zaman dilimleri yaratmak. otuz dakika okuma veya öğrenme, bir saat seni geliştirecek bir beceri üzerine çalışma, gelir getirebilecek bir yan proje üzerine vakit ayırma. Eğer bugüne kadar hayatını sadece günü kurtarmaya odaklanarak yaşadıysan, zamanı geleceğini inşa etmeye çevirmelisin. Çünkü aynı yirmi dört saatte farklı bir hayat mümkün. Ve işin en önemli noktası şu. Zamanını iyi yönetmeye başladığında sadece para değil, özgürlük de kazanırsın. Ama özgürlüğün bir şartı var. Sadece zamanı kontrol etmek yetmez, kendini de kontrol etmeyi öğrenmelisin. Çünkü zihnini yönetemeyen biri en iyi zaman planını bile mahvedebilir. Özgürlük sadece bol paraya sahip olmak değil. Gerçek özgürlük neyi, ne zaman ve nasıl yapacağını seçebilmektir. Ama buraya ulaşmak bir gecede olmaz. Sürdürülebilir bir sistem kurmalısın. İnsanların çoğu başlar ama devam ettiremez. Çünkü disiplin motivasyondan daha güçlüdür. Motivasyon geçicidir ama disiplin seni her gün harekete geçiren şeydir. Peki nasıl istikrarlı olacaksın? Küçük adımlarla büyük değişimler yarat. Herkes büyük bir dönüşüm istiyor ama kimse küçük adımlara sadık kalmıyor. Önce bir alışkanlık yarat, sonra bunu geliştir. Zaman yönetimi, zihinsel kontrol, para kazanma hepsi bir zincir gibi birbirine bağlıdır. Birini düzelttiğinde diğerleri de değişmeye başlar. Başarısızlığı kabul et ama durma. Bu yolculukta hatalar yapacaksın ama her hata sadece gelişimin bir parçası. Önemli olan hatada takılı kalmak değil, ondan ders alıp devam edebilmek. Kendi standartlarını belirle, kimse sana nasıl yaşaman gerektiğini söylememeli. Eğer hayatını başkalarının koyduğu kurallara göre yaşarsan hep onların oyununda kaybedersin. Her gün biraz daha iyi olmak zamanla seni tamamen farklı bir seviyeye çıkarır. Özgürlük planlı yaşamakla başlar, kendine yatırım yapmakla büyür ve kontrolü ele aldığında gerçek olur. Ve şimdi bu yolculuğu gerçekten başlatma zamanı. Çünkü sen zaten değişimin kapısındasın. Bundan sonrası harekete geçmeye cesaret etmekle ilgili.
Kanalımıza abone olmayı unutma. Zenginlik, mutluluk ve başarı için.
Sorun olma, çözüm ol.